Ne oynayalım?
Ne oynayalım?
Support'a bağlı. Kalista Angle. Ya böyle solo queue'da bazen scale iyi oluyor, bazen early game iyi oluyor. Onu bilemiyorum. O kötü. Hani şans takımın oynayışa bağlı, anladın mı?
Mesela hı, ya öyle tabii ya.
Bazen Aphelios iyi oluyor, bazen Kalista yani. Sonra Kalista late'e kalıyor vesaire.
Bu oyun sanki scale olmamız lazım. Böyle piklere baksana yani uzayacak gibi oyun böyle.
Abi evet. Picklerle de alakası olmuyor mesela bazen. Yani o öyle yapıp şey olsa yani everything.
Öyle öyle zaten. Stabil olmuyor. Aynen.
Joloxy mi lan bu?
Yemin ediyorum adam benim cevabı veriyor ya. Kim acaba bu support?
Mesela Twitch Lulu var.
Bu arada Joxy olabilir abi. O tam Türk cevabı biliyor musun?
Ne?
Evet.
Ama up to you demez ya Joloxy. Burası Varus gibi, ne diyorsun? D P S Varus. Renata bayağı kötü gibi ya.
Olur olur.
Renata looks so bad.
Renata evet kötü ya. Lulu iyi o matchup'ta.
Soraka da iyi değil aslında ama.
Joxy. Renata alma.
Böyle yaparsa Aphelios alacağım.
Hayır. Joxy. Joxy be. Söyleyeyim.
Joloxy.
D C gel Joxy.
<laughs> Yazsın.
Gelir birazdan bak. O kesin.
Bence karşıdaki Lulu Joloxy. Aa lan o mu?
Var.
Bildik mi lan?
O o bak ben sana dedim yüzde yüz o.
Aa, ama ilk ben dedim.
Yüzde yüz.
İlk ben dedim.
Tamam o everything yazışından anladık zaten. Bak onun yazışları bak tam böyle kesik kesik.
Dur bakayım. Belki başka Türktür.
Ya Thresh, Nautilus. Joxy.
Joloxy. Nasıl bildim ama Joloxy olduğunu senin?
Bildik lan seni.
Selamünaleyküm abi, günaydın.
Alex.
Aleyküm selam. O Renata Renata gösteriyor ya bir de bu şey Lulu'ya karşı.
Everything yazıyor ya bir de. Hmm, o işte dedim ya.
Feci V T. Ee, ben D P S Varus gidiyorum.
Matchup'ı
Değil mi? İyi, mantıklı, evet.
Nautilus'un bu kostümünü
Adam görünmez çıkacak. Flash'la başlasam mı?
hiç beğenmiyorum ya.
Yo yo, kazanamayız.
Çok kötü kostüm.
Benim char üçten sonra tam oluyor böyle.
Okey.
Lulu'da ne var? Guardian yok değil mi?
Çok güzel. Ghost bastı. Cleanse bastım ben de.
Ghost'u gitti. Evet.
Exhaust'u yok.
İki spell'e bir spell. İki level'da flash force'layabilirim belki.
Olabilir.
Şuna bakayım. Okey. Buraya dive saramayız gibi. Sarar mıyız? Sylas gelecek gibi.
Sarabiliriz ya. Zek. Sylas yavaş dönmüyor mu? Bilmiyorum. Sanki Sylas bakacak gibi bir hissiyat aldım.
Evet. Sylas'a dönelim abi. Canın az olur.
Şuna bir pushlayalım.
Gelirse.
Board'a gidelim. Sanki evet bak bir şeyler yapıyor.
Evet.
Burada dur. Aha. List list yürüyor ilk. List yürüyor ilk.
Çıktım. Low H P kaldım da bakabilirim hala. X flash'ım geliyor.
O Sylas bir daha bakacak bence.
Evet evet.
Ama level iki yani kamp dönmesi lazım herifin.
Çok güzel.
Ben kaçtım.
Joloxy.
Çok iyi. Flash'ı da yok. Oy. Helal Monkas.
Rex Flash.
Bakacağım.
Lulu'ya da bakabilirsin.
Geliyor. Vuruyorum ama range'im yok. Okey.
Dive dive.
üç saniye. Okey.
Koş şimdi. Kaçmasın.
Düz vuruşla gireceğim.
Ölmeden oynayabiliriz belki. Mi? Hadi ölme.
Deneyeceğim.
Nice.
Sylas bota gelmesi lazım.
Helal helal helal.
Lissandra koşuyor.
Benim gibi oynuyorsun.
Dive zor mu? Dersen riski yapabiliriz ya.
Deneyebiliriz.
Twitch'e. Go.
Koşuyorum. Çıkacağım. Okey.
Bunu da kestik mi? Ah be. Ah be. Aha.
Şu çıkayı da o öldürdü da. Ultisi yok bunun abi.
Okey.
Güzel. dört.
Word bu arada. Shutdown aldık. Zor bir oyun bizleri bekliyor ya. Bizim mid jungle biraz.
Ya Zac iyi oynuyordu da şu tapta böyle bir çıktı ya sizden sonra. Orada bir öldüler iki kişi. Oradan sonra oyunu biraz kötü oldu herhalde çocuğun.
Lissandra'ya baksak ya.
Lissandra'a bakıyoruz abi.
Buradan gelecek.
Blokluyorum. Hala blokluyorum.
Ultim beş saniye. Aa.
Ben öldüm.
F F gibi ya.
Mid nasıl bu kadar ağır kaybetti ya?
Bir şey diyeyim mi? İrelia'yı Anıl'ın ekranında hiç görmedim. İzliyorum. Başından beri oyunu.
Twitch'in beş kill'in olması peki? Bullshit.
Ne anlık ki. Solo queue.
Adam bir bitirdi oyunu birden.
Koşuyorum bir de Sylas buradan bakacak.
Fight bakabilirsin. Ulti var benim.
Tamam, senin ultiyi bekliyorum abi.
Ah be, çok ucundan ha. Aha. Cancellanmış ultisi ha.
Evet. E, şey geliyor.
Çok iyisin abi. İrelia bir işe yara.
İleri bir boka yara ya. Please fucking use this. İki buçuk item ama yani güçlüyüm bayağı şu anda.
Ejder'i bırak, Herald alsak daha iyi sanki ya. Tower lazım bize.
Fight yapalım ya, oynayalım. İlk engage atan biz olalım. Attım ulti. Güzel.
Twitch vuruyor, dikkat edin. Ama tanklamayın artık Twitch'e. Top'tan Udyr gelecek. T P geldi.
Bakıyorum müdüre.
Ben öldüm ya. Label gibi.
Evet, Twitch no flash.
Ben bunu alıyorum. Hadi Olaf, bir işe yara.
Nasıl oynayış ya?
Niye ona daldı ki? Shutdown'u vardı. Bence win ya, ben vermiyorum. Kazanırız bence. Ignite'ım var, ultim yok.
Dive atabiliriz belki.
Bakacağım.
Ne bak bak.
Tanklıyorum. Aha diğer eli.
Bir boka yara ya.
Nasıl ama?
İt oğlu it seni. Bir boka yara ya.
Kazandık kazandık.
U S S mi alsam? Ne alalım?
Nasıl Q S olabilir abi? C C harici ölmeyecek.
Edge of Night mı burası acaba? Yok. Item öner bakayım bana.
Q S S veya B T bence. Can çaldığın sürece de öldüremezler seni. Ama C C'den çıkarsan da ölmeyecek.
Edge of Night troll mü olur ya? Oturk.
Hmm. Bence B T.
Nashor belki.
B T nasıl olur abi?
T kötü oluyor ya bence oysa. Nashor kötü olmayabilir. Ya da Zhonya belki. Ne diyorsun?
O da mantıklı abi.
Çok engage engage. Nash gidelim mi? Herald koymuşlar ama aa, bir şey oluyor.
Thundra. Twitch sıkıyor. Twitch'e baktım.
Geldim gibi geldim geldim. Bayağı iyi. Nash'e Nash'i alabiliriz bence ya. Go. Go.
Hmm.
Zac tanklayabiliyorsa alırız.
Bence de ya.
T P'si yok şeyin.
Tanklar ya. Pasiften daha çok bunlar.
Bu da bir can. Oyunu kazandıran kolu mu verdik? Hadi bakalım. Oyunu kazandıran kolu verdik galiba.
Geliyor da boş ya. T P geldi.
Koşuyorum.
Evet, çok iyi. Şu anda item tercihim sanki çok önemli gibi ya. Bana öyle geliyor.
Bir tane stopwatch çek kesin bence.
Hı. Ha şey Zhonya. Ha Zhonya dedik değil mi?
Aynen.
Nashor mu aldık acaba?
Ama damage'imiz var gibi sanki. Yaşadığın sürece.
Ama bir de A P gibi range'imi koruyarak da oynayabilirim Nashor alırsam böyle. Ulti W Q tek birine mesela.
Hmm.
Zhonya da iyi.
Mantıklı abi.
Nashor da iyi.
Geliyorlar. Yolda baksak. Tamam, beni bırakın.
Ben öleyim.
Abi ben öleyim oldu.
Bu arada kötü değil ya. Bot kuleyi alıyor. Zaten çok bir şey yapamayacaktık.
Evet evet.
Kuşlar. Edge of Night iyi olabilir ya.
Kazanamayacak hiçbir şey.
Benim Edge of Night'ımı alacak kimse yok sanki karşıda. Yani kim pokelayıp alabilir ki şey? Kimse.
Anca bir Lulu, o da yani çok zor yani.
Evet. Ya range'i korursak fight öncesi.
Twitch'in zehri çalıştırmıyor zaten. Lissandra.
Bana bakıyorlar. Lissandra öldü.
Arkası çok iyi. Arkası çok iyi.
Edge of Night iyi oldu ya bayağı.
Allah. Bitti.
Bitti.
Eline sağlık abi.
Taşıdık. Güzel.
Allah'tan F F'i vermemiş. <chuckles> İnandım ya.
Ben zaten dört kişi o F F başlatan benim de vermemek lazımdı. O öylesine F F'ti yani.
Evet evet. Evet evet. Biliyorum ki.
Bizim geri zekalılar da
Hemen bastı. on saniye doğacaklar.
vuralım ya hepsini. Nice. yüz elli puan olmuşuz. Nice.